için onlardan böyle bir tepki beklemeyelim diyeyim. Ve sana çok teşekkür ederim. Ve bir de bir şey daha öğrendik. Bundan sonra İbrahim Kahveci'yi seçim konuştuğumuz yayınlara da <laughs> alıyoruz seninle. Biraz da seçim konuşuyoruz. Çok teşekkürler İbrahim. Yolda seni tuttuk.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olasın. İbrahim söylediği bir önemli nokta vardı. Barış, o da şu. Bütçede aslında para var ama bu para kullanılmıyor. Ve bundan zarar görmesine rağmen sermaye grupları buna itiraz edemiyorlar. Onun da nedeni işte ülkede şey olmayınca, demokrasi olmayınca yarın vergi memuru mu kapıma gelir? Kim bütün şirketimi kaybedebilirim korkusu ağır basıyor. Şimdi salgının ikinci tarafını biraz konuşalım diye hazırlamıştık bu bölümü. İstersen halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Onur Hamzaoğlu hazır mı arkadaşlar? Tamam. Onur hocamızı bir görelim. Onur hocam hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Sizi ve izleyicileri saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun bizimle olduğunuz için bu akşam. Barış, istersen senle başlayalım.
Onur Hocam merhabalar tekrar. Şimdi şöyle, ben sizin geçtiğimiz aylarda, Mart ayında yanlış hatırlamıyorsam, verdiğiniz bir röportajı okudum. Siz de bir halk sağlığı uzmanı olarak aklın yolu diyelim bir kapanma senaryosu anlatmıştınız. Birincisi şunu sorayım. Bu sizin kastettiğiniz kapanma mıydı? Kapanma, o kapanma, bu kapanma mıydı? Ve sizce bu kapanmanın sonunda, yani 17 Mayıs günü değil mi? Kapanmanın sonucunda Türkiye bu kapanmadan nasıl çıkacak? Çünkü şimdiden tartışmaya başladık neyin nasıl olacağını. Bu iki soruyu size sorarak başlayayım hocam.
Çok teşekkür ederim bu soru için. Öncelikle bu sorunuza kendi adıma anlaşılabilir bir yanıt verebilmek için bazı salgın özelliklerinden bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Uygun bulursanız eğer.
Tabii ki.
Lütfen.
Bunlardan bir tanesi salgın dediğimiz şey bulaşıcı hastalıklarda beklenenin üzerinde hastalığın ortaya çıkması. İşte pandemi dediğimizde bunun ülkeler bazında yayılması. Şu anda karşı karşıya olduğumuz COVID-19 en son bilgilerimize göre Çin'de yapılan bir araştırmada 10.000 kişiyi izleyen bir çalışma, 100 kişiden hasta olandan ancak 20'sinde belirti görülüyor. Yani hasta olan 10 kişiden 8'i belirti vermiyor.
Bunlar hastalığın görünmeyen bir şekilde yayılmasına neden oluyor. Dolayısıyla birinci yapılması gereken şey çok yaygın bir biçimde testin uygulanması. Testin kamusal olarak uygulanması, testin doğru sonuçlar verecek nitelikte kitlerle çalışılması ve bunun bakanlığın tek elinden çıkartılıp doğrudan doğruya bütün kamu kurumlarında, üniversitelerde ve benzeri yapılmasının sağlanması. Onun dışında hastaların sağlıklı kişilerden ayrılması, izolasyon. Evlerinize gönderdiğinizde testi pozitif çıkan hasta tanısını koyduğunuzu o kişiler evdeki diğer kişilere de bulaştıracaklar. Çünkü Türkiye'deki hane sayısını biliyoruz, oda sayılarını biliyoruz ve benzeri gibi. Böyle bir özelliği var. Bir başka özellik yine hastalıkla ilgili olarak hastalığı geçiren 10 kişiden 4'ünde koruyucu antikorlar geliştiğini ve bunun da bu araştırma süresindeki 9'a izlenmiş hastalığı engelleyecek şekilde vücutta kaldığını gösteriyor. Dolayısıyla hastalığı geçirenler dahil bir kısmının hastalığı yeniden geçirmesini engellenecek şekilde duyarlılıklarının ortadan kaldırılması, yani Kasım 2020'den itibaren dünyada var olan COVID-19 aşısıyla aşılanması gerekiyor. Böyle bir özellik var. Onun dışında özellikle kişiler, hasta kişilere temas etmiş, henüz hastalığı çıkmamış kişilerin de bir şekilde ayrı tutulması, karantinaya alınması gerekiyor. Bakın İngiltere, Hindistan'daki, Pakistan'daki yurttaşlarını kendi ülkesine gelebilir diye ifade ediyor. Ancak ülkeye girmeden önce 10 gün, 14 gün otellerde karantinada kalmasını koşul olarak koyuyor ve o kişiler de oradaki kendi ücretleriyle oteller pahalı olduğu için Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de konaklıyorlar. O süre bittikten sonra ülkelerine gidiyorlar. Ve biz bu kişilere karantina uygulamıyoruz. Hatta PCR testiyle hastalık tanısı o an için var mı yok mu koymak bile 15 ülkede bugün itibariyle kaldırılmış oldu. Onu öğrendik. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Salgınla mücadelenin çok temel anahtarları var. Klasik olarak bildiğimiz. Önce hastaları ortaya çıkaracaksınız. Bunları sağlıklı kişilerden ayıracaksınız.
Temaslı olanları, şüpheli olanları, yurt dışından gelmiş işte hastalık olan ülkede ya da bildiğiniz hastalarla karşı karşıya gelmiş, aynı ortamda kalmış kişileri karantinaya ayıracaksınız. Onun dışında ne şanslıyız ki 2020'nin Nisan'ından beri bu hastalığın nasıl bulaştığını biliyoruz. Damlacık yoluyla bulaşıyor. Yani ağzımızdan çıkan görünen ve görünmeyen tükürükler ile bulaşıyor. O bakımdan ağzımızdan çıkan tükürüklerin uzağa gitmesini engellemek adına maske kullanılması gerekiyor. Hala ülkemizde maske kamusal olarak paylaşılmıyor. Parası olan alabiliyor. O bakımdan niteliği tartışılabilir. Bir boyutu var. Bir mesafe meselemiz var. Fizik mesafe. Kişiler arası en az 2 metre olması gibi. Ve de o hasta kişilerin soluduğu havaların ortamı kirletmesine engel olabilmek adına da kapalı ortamların olabildiğince havalandırılmasını sağlamak gerekiyor. Şimdi bu ne demek? İzolasyon, test, karantina beraberinde yaşam alanlarının, özellikle çalışma alanlarının etkenin bulaşma özelliklerini dikkate alarak düzenlenmesi gerekiyor. Örneğin kitlesel taşımalar, toplu taşıma araçlarının etkenin bu özelliklerine göre fabrikaların, madenlerin, devlet dairelerinin tümünün bu özellikler dikkat alarak düzenlenmesi gerekiyor. Ve bakın Türkiye 2020 Mart'ında ilk hastalıkla karşılaştı ifade etti Sayın Bakan. Bugüne kadar bu söylediklerimle ilgili maalesef ne yazık ki 14 ayı boşa geçirdiler ve gerçek anlamda adımlar atmadılar. Yaşam alanlarının, çalışma alanlarının düzenlenmesi konusunda maalesef adım atmadılar ve ne oldu? Başlangıçta salgın yaş, cinsiyet, işte kronik hasta olanlar gibi özelliklerin dışında toplumda herkes de gözüküyordu. Ama şimdi çalışmak zorunda olanların hastalığı oldu. Yoksulların, göçmenlerin hastalığı oldu COVID-19 hastalığı. Böyle bir özellik kazandı. Şimdi bu boyutu itibariyle neler yapılması gerekir diye sorarsanız, öncelikle herkese test yapmak gerekiyor. Hastaları yakalayıp onları izole etmek, hastaneye gitmesi gerekenler varsa hastaneye gitmelerini sağlamak gerekiyor. O hastalarla temas etmiş kişileri bulacak, temaslı izlemesi gerekiyor. Ayrıca o temaslı izlemenin dışında filyasyon faaliyetini yürütmek gerekiyor bu boyutu itibariyle. Tabii ki parasız maske, temizlik için parasız su ve temizlik malzemelerinin dağıtılması gerekiyor. Toplumda yaygın olarak bunların sağlanması için. Bu düzenlemeleri ve de aşının temini gerekiyor. Bakın aşının temininde bile, tedarikinde bile Nasıl ve ne şekilde getirileceği, kamusal gelirken, gelmesi gerekirken, bakanlık doğrudan doğruya kendi eliyle getirilmesi gerekirken 1 lira yerine 5 lira ödeyip birileri üzerinden getirme çabalarına işte bazı milletvekillerimizin de açıklamalarıyla öğrenmiş olduk. Böyle bir tablo var. Salgınla mücadelede aynı bir evde su borusu patladı. Ne yaparsınız? Ortalığı mı kurularsınız? Hayır. Doğru şey gidip vanayı kapatmaktır. Vanayı kapattıktan sonra da evi temizlemektir. O suyu kurulamaktır. Sonra musluğu onarmaktır ve sistemin yeniden çalışmasını sağlamaktır. Şimdi kapanma girişimi bir doğalgaz borusu patlamış, alev almış, yanıyor. Üzerine su dökmektir sadece. Bu kadar. Başka bir işlev görmez. Bizler biliyorsunuz, benim yaşım uygun. Sayın Emin Çapa'nın da yaşı uygun bildiğim kadarıyla. Eve kapatılıp nüfus sayımlarında sayılmıştık. Şimdi bu kapanmalar eğer biraz önce söylediğim fabrikaları, madenleri, top taşım araçlarını bu hastalığın bulaşma özelliklerine göre örneğin bütün şehirdeki belediye otobüslerini, dolmuşları, metroları, koltuklarını yarıya indirmek gibi örneğin. Günde 6 saatten fazla kişilerin çalışmasını engellemek gibi. Aynı ortamdaki çalışan sayısını %50 azaltmak gibi. Ortamların havalandırılmasını sağlamak gibi. Bakın Mayıs 2021 yılındayız tarih olarak. Hala Türkiye'de hastanelerin çok büyük bir kısmı pandemi koşullarına rağmen pencereleri açılır durumda değil. Kabul edilemez. Hala